31 Ekim 2015 tarihli Kupa Birlik Çalışması. Biz nedir bilir misiniz? Biz kupayız. Biz insanın öz gücüdür. Biz karanlığı aydınlatan kürzi ışıktır. Onun ilmi birlik ilmidir. Onun ışığı kübra ışığıdır. Onun nefesi ile tüm yaşamlar yarının tahtında kodlanır. Biz bire hizmet eder. Biz bütüne güç katar ve biz birdir, bütündür. İnsan soyunun gücüdür biz. Tüm yaşamlar kupayı aradılar. Bilin ki her kim ki bizdir, o kupadır. Arama kupayı. Kupa senin yüreğin. Orada kutsal ışığın var. O ışığı yak. İşte Allah'ın dediği budur. Ben ışığımı, kelamımı, tohumlarımı kupama koyar, alır başımı giderim. Nereye giderim? Diriliklere giderim. Orada yüceler var. Onlarla dillenirim, sesleşirim. Nereye gidebilirim ki? Ben her zerrede var olan değil miyim? Hepimiz yürekteyiz canlar. O yürek tektir. Ne gidecek yer var ne de giden. Her şey anda o tek kupadır, bilinsin. Hepimiz o kupayız canlar. Allah'ın has olan ışığındayız, evimizdeyiz. Yolculuk denilen kelamda kalem olup yazmaktır tüm yaşamları. Her bir yaşama ışık olup akmaktır yaşamak. Herkes kendini yazar ama yazan bütünü yazar. Çünkü o yürektedir. Hiçbir şey ondan ayrı değildir. Kupa kelamdır. Onun kalemi yazar. Yazılan levhi ışığı kodlar. Kodlanan ışık sana sen yüceliğiyle gelir ve işte o zaman sen o kupa olursun. Nereye gideceksin? Allah her anda ve her zerrede yok mu? Giden kendinden gider canlar. Biz diyoruz ki kendin ol, kendinde ol ve bütünde ol. Kupamız ışıkla doldu canlar. Allah'ın rahmeti olan o kupa doldu. Işık akmakta tüm yaşamlara. Mitosların ışığından öte bir ışık yağmurları altında tüm yaşamlar. Sen sana akmaktasın, akan sen, akıtan sen. Senden başka ne var ki? Yüceliğini gör, bilişini kodla ve kelama var. Kelam seni yerden gökten münezzeh ışıklarla yarına kodlar. Orası altın ışık yıllarıdır. Kupa insan soyu ve tüm kapılar açık. Hadi kelama var, yolunu kodla ve yaşa. Ama ışıkta yaşa. Ayrılık bitsin canlar. Biz seni senden öte sen olup kapıda beklemekte. Geç diye, bilişe var ve ışığa geç diye. Sevgiyle teşekkür ederim. Hepinizin yüreğine sağlık. Sevgiler.